Merhaba arkadaşlar. Medeni Hukuk 1 dersinin 4. ünitesi için hazırlamış olduğumuz yeni bir soruyla karşınızdayım. Sorumuz aşağıdakilerden hangisi adın korunması amacıyla açılacak davalardan biri değildir? Seçenekler A. Tespit davası, B. Saldırıya son verilmesi davası, C. Önleme davası, D. Tazminat davası, E. Tescil davası. Arkadaşlar sorumuz adın korunması amacıyla açılacak davalardan olmayan seçeneği soruyor. Biliyorsunuz ki ad kişilik hakkının bir parçasıdır ve manevi değerlerimiz arasında yer almaktadır. Normal şartlarda kişilik hakkını koruyan davalar elbette ki adın korunması bakımından da açılabilir. Ancak adın korunmasını kanun koyucumuz özel olarak düzenlemiştir ve bir madde altında adın çeşitli davalarla korunabileceğini belirtmiştir. Esasen bu davalar kişilik hakkını koruyan davalara paralellik taşımaktadır. Baktığımız zaman bu davalar arasında saldırıya son verilmesi davasının yer aldığını görürüz. Önleme davasının yer aldığını görürüz. Tespit davasının yer aldığını görürüz. Tazminat davasının yer aldığını görürüz ama tescil davası olarak adlandırılan bir davanın yer aldığını görmüyoruz. Dolayısıyla bu sorunun doğru cevabı bizim için E seçeneğinde belirtilmiştir arkadaşlar. Tespit davasında adın kullanılmasının çekişmeli olması durumunda açılan bir dava olduğunu bilmeniz yeterli. Saldırıya son verilmesi davası arkadaşlar bir kimsenin adına yönelik olarak yapılan başlamış bir saldırı varsa bu saldırının durdurulması amacıyla dava açılıyor. Önleme davasında ise henüz ada yönelik bir saldırı bulunmamakla birlikte bir saldırının ortaya çıkması kuvvetle muhtemelse bu saldırının önlenmesi amacıyla açılıyor. Tazminat davası için ise saldırı sonucunda bir zarar varsa ve karşı tarafta kusurluysa bu takdirde talep edilebilecek bir dava olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu sorunun doğru cevabı E seçeneğidir.